Bilinmeyen bir bilgi. Rampardos. Sinnoh'un yıkım makinesi devrede. Rampardos'un ismi İngilizce Rampage yani yakıp yıkmak kelimesinden geliyor. Evrim geçirdiğinde atak değeri o kadar yükselir ki birçok efsanevi Pokemon'dan bile daha yüksektir. Kafatasının kalınlığı tam 30 santime ulaşmıştır. Bu kalınlıkla en sert çeliği bile delebilir. Ancak bu gücün çok ağır bir bedeli vardır. Evrim sürecinde kafatası kemikleri çok fazla kalınlaştığı için beynine fazla yer kalmaz. Beyni gelişmek yerine daha da küçülmüştür. Bu yüzden Rampardos çok güçlüdür ama bir o kadar da sakar ve akılsızdır. Avına saldırırken tüm ağaçları ve kayaları yok eder. Durmayı da bilmez. Tam bir mızrak ve kalkan hikayesi gibi Bastiodon'un kalkanını delebilen tek Pokemon'dur. Mızrak kalkan hikayesi karşı konulamaz kuvvet paradoksuna aittir. Her şeyi delen mızrak ile her şeye karşı koyan kalkan çarpıştırılırsa ne olur? Eski bir Çin felsefesine ait olan bu terimi araştırmak da size düşüyor.